Önce bir okuyalım. Uzaylılar don sever. Uzaylılar bayılır dona. Her modelde ve bedende. Yeter ki don olsun onlara. Ama uzayda don ne gezer? İşte asıl sürpriz burada çıkar karşınıza. Uzaylılar dünyaya iniş yaptıklarında gelmez ki onlar seninle tanışmaya. Tek istedikleri senin donlarındır. Bahse girerim haberin yoktur. Uzay gemilerinin radarı bir gördü mü çamaşır ipine sıra sıra dizili rüzgarda dalgalanan donları, bipler ve yanıp söner sanki çılgınlar gibi. İnerken arka bahçene davet edilmemiş olsalar bile "Vay donlar donlar" diye bir şarkı tuttururlar. Sevinç içinde dans eder dururlar. Uzaylılar donlar, uzaylılar donların kırmızısını sever, yeşilini sever, bir de mandalina gibi turuncusunu sever. Ama en çok neyi mi görmeye dayanamazlar? Büyük annenin puantiyeli paçalı donunu. Annenin pembe fırfırlı donları saklanmak için ne mükemmel bir yer ve büyük babanın yünlü içlik donu olur sana kaydırakların en kayganı. Tek bir mandalla asılı duran bir dondaki cesaret isteyen yarışmalarda kaç tane uzaylının sığacağını tek tek sayarlar her bir bacağı. Don geçirirler kafalarına, <laughs> ayaklarına ve saçma sapan yerlerine.
Kafalarına don geçirirlerse göremezler ki.
Evet, evet başka saçma sapan yerleri elini geçirmiş.
Kapalı.
Baksana kafasına geçirmiş, göremiyor.
Hı.
Uzay araçlarından, bak uzay aracından don uçuruyorlar.
Eline de getirmiş biri.
Uçurtma gibi. Uzay araçlarından
<laughs> Don uçurma oyunu çok komik uzaylılar için. Ama hiç de güzel değil. Bayağı ayıp.
çok ayıp bence de.
Evet.
Bunlar donları bu kadar seviyorsa dondurmayı ne kadar severler? <laughs>
<laughs> Dondurma, dondurma, yeter ki dondurma dondan yapılma olsun. Dondurma dondan yapılsa dondurmayı yerler.
Dondurmanın don, don hecesiyle başladığını duysunlar. Dondurmayı bize bırakmazlar.
Evet. <laughs> Dünyadaki bütün dondurmaları yerlerdi gerçek olsalar.
Uzay araçlarından don uçururlar. Düzenlerler donlar aşağı yarışmaları orada burada. Don trampleninde havaya zıplamak. İşte bu gerçekten dontastik. Uzaylılar ne kadar da eğlenir. Düz donlar.
Fantastik çok alaka.
Dontastik, dontastik çok komik bir kelime olmuş.
Evet.
Fantastik gibi.
Fantastiğin uzaylı Bu uzaylılara uygun hali dontastik.
Evet, fantastiği fun e, eğlenmek demek ama bunların fa-, e, fun'la, eğlenmeyle bir ilgisi yok. Onlar donla ilgileniyorlar.
Don.
O yüzden dontastik. <laughs>
Dontastik. Dontastik.
Uzaylılar ne kadar da eğlenir. Düz donlar nasıl da elastik. Baksana.
Dümdüz don.
Ne komşunuzun yaramaz köpeği ne de komşunuzun matrak ve garip oyunu. Donlar ortadan kaybolduğunda uzaylılardır tek suçlusu. Ama acele et, annen geliyor nihayet. Toplamaya yıkananları. Uzay, olamaz, uzaylılar birden uçup giderler. Zaten sırra kadem basmaya alışkındırlar. Bir dakika, çocuk mu dağıttı etrafı yoksa uzaylılar çocuğun hikayesi miydi?
Değildir.
Bu yüzden donlarını giydiğinde daha yeni yıkanmış tertemiz olur da bir uzaylı içine saklandıysa görünmeden ya hala oradaysa sen en iyisi kontrol et. İlginç.
Ben böcek ilacı sıkarım.
Uzaylılar için mi?
Evet.
Ama donuna sıkılmaz.
Hayır, gördü. Uzaylılar gerçekte olsaydı ben dezenfektan ya da böcek ilacını tercih ederdim uzaylılara uzaklaştırmak için.
Zaten öyle don için gelecek uzaylı diye bir şey yok.
Evet, bunlar uydurma, korkmanıza gerek yok.
Evet, bunlar eğlenmeniz için yazılan hikayeler, değil mi?
Uydurma.
Evet, eğlenmek için yazılan uydurma hikayeler. Bitti.